Abi de eğil.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün hayatta kalma serimizin ikinci...
Bugün abimle birlikte serimizin ikinci bölümündeyiz. Abi.
Lan bir dur ben başlayayım. Herkese merhaba arkadaşlar.
Tamam abi başla.
Bugün ikinci e, bölüm serinin ikinci bölümündeyiz. İşte devam edeceğiz. İlk önce bir yatalım bence. Hasan gel bir yatalım.
Evet abi gece oldu. Aşağı in.
Ha, lan. Bir meşale yapmamız lazım yalnız.
Evet ya. Şeye çıkak mı madene?
Madene ben gideyim ya. Sen burada bekle. Çünkü aa dur. Eve işaret koyalım mı?
Koy. Ben ev yapayım.
Yo yo, ilk önce bir eve işaret koyalım. Ee, neydi? U muydu? U, U'ydu galiba. Ha, U.
Abi kazmamız var mı?
İkile ev vim.
Abi baltan var mı baltan?
Yok valla.
Versene.
F. Onayla. F. E, ne balta mı? Al. Tamam mı? Dur sonra da geleyim.
Aha.
Bir dakika.
Abi.
Bir dakika hep işaret koyalım ki kaybetmeyelim, tamam mı? Şöyle bak. Ee, dediğim gibi böyle işaret koyarsan kaybetmezsin.
Abi.
Mavi yapıyorum, koyu mavi. Onayla. Hasan bak buraya gelip buna bastığında oraya gelirsin, tamam mı?
Tamam tamam.
Bak al bir işaretim var.
Ee, abi hadi.
Arkadaşlar onu da işaret koydum map'te. Görecek artık. Evet. Artık aslında ben madene gideyim. Dediğim gibi şey toplayacağım. Kömür toplayacağım. Şöyle gideyim. Ne yaptın ya?
Elhamdülillah.
<laughs> Allahu Ekber. Sen nereden geldin lan? Ha. Tamam yap. Ben de biraz kömür bulayım ya. Gerçi kömür işimize yarayacak. Burada kömür yok. Ha? Kömürdeymiş. Şurada maden falan yok mu ya? Evet orada. Lan onlar tavşanmış. Hiç mi maden yok la? Dur bir şurada. Aha. Aha. Aha buldum. Ve hemen. Aha kömür. Kömür buldum. Bir dakika. Yeter bir dakika. Şunları alayım.
Şarkı ağzıma takıldı gitmiyor ya. Hasan'dan uzaklaştığım için sesi gelmiyor. Gözükmem. Hasan şu an arkada konuşuyor da benimle. Siz, siz duymuyorsunuz onu. Hasan ben e, sana yaklaşınca konuş, tamam mı? Şu kömürleri alalım. on yedi tane yeter herhalde. Şunları da alayım. Yazık olmasın. Lan. Bence yap ya. Hayvan zaten bir sürü var orada. Hasan haritaya bakabiliyorsun değil mi? Bak haritaya bak. E, bak taba bas, orada bütün hayvanlar gözükecek. Görünüyor mu? Nasıl? Basılı tutman lazım ha. Ne gece? Ha ben dedim hayvan hayvan çiftliği. Ne var? Yemin et. Tam geliyorum sana. Lay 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 lay. Şampiyon Galatasaray. Hasan seni şu an duymuyorlar biliyorsun değil mi? Eve yaklaşmaya geliyorum zaten. Seni duymuyorlar. Şu an Hasan arkamda konuşuyor. Siz duymuyor. Aha. Bunu getireyim ya. Bir tane mi çıkmaz? Şunu eve getireceğim. Lan çık artık. Oha ya, bir tane mi çıkmadı? Aha çıktı. Şimdi nerede o? Gel ine ine ine. Gel bakalım koyuncuk. İnek ne? Hasan inek neyle besleniyordu? Ay inek diyorum. Ee, koyun. He. Saman balyası mı? Ah neyse. Bunda geliyor mu? Yok gelmiyor neyse. Kalsın. Ya da artık yok. Tüt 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 tüt.
Ben yaklaştım.
Arkadaşlar bu arada heh, geldi işte sesi. Arkadaşlar bu arada abone ve like atmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar.
Seviniriz. Yorum da atın. Bir de başka istediğiniz oyunlar varsa ya da modlar öyle söyleyeyim. Varsa şey yapın, atın.
Söyleyin arkadaşlar.
Evet.
Biz de onları yapalım.
Yani en mantıklısı öyle olur.
Abi sebze falan getirdim.
Ee, yok ya getiremedim. Bir dakika ben bir balta yapayım, şu üstü kazayım.
Ama getiririm biraz sonra. Olur mu?
Tamam.
Kırıyorum ha.
Demir buldun mu hiç?
Oha! Ne ara buraya bu kadar büyüttün?
Demir buldun mu hiç?
Yok ne demiri.
Ya şey yapacaktım. Biraz şu.
Hasan ben biraz kum toplayıp geleyim mi? Hem cam yaparız.
Olur.
Tamam mı? Tamam o zaman Hasan sen şunu al.
Ne?
Şu baltayı.
Dur şey yapacağım ben.
Ne?
Bizim evin yakınında şu var. Olaya biraz bir şeyler ekeyim. Ya da ben bir şeyler toplamaya çıkıyorum.
Hasan bir gel şu baltayı al, şu evi düzelt. Ben en azından kum toplayayım.
Düzeltmişim güzel ya.
Ya tamam neyse neyse.
Bende bir de balta var.
Tamam. Hı.
Abi eve tavuk getiriyor.
Getir. Ee, şey. Çit.
Çiğ yaparsın.
Yaparım.
He.
Ben.
He.
Tamam otuz sekiz tane yeter ya.
Çiğ yap çabuk.
Ben mi?
Evet.
Odun. Neyse dur. Çit nasıl yapılıyor lan? Çit yapımını unuttum. Dur bir dakika. Çit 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 çit. Heh burada.
Şuradan nasıl geçecek? Tavuklar sudan geçiyor mu?
on beş tane yaptım. Geçiyor geçiyor. on beş tane yaptım. Nereye koyacağım nereye?
Tamam hadi. Onları koy koy.
Tam nereye nereye?
İstediğim bir yere. Hadi gelin.
Buraya getirebilir misin?
Getiriyorum.
Şuraya kazayım, şuraya koyayım.
Sana.
Sen tut onları buradan. Şöyle kazayım.
Abi.
Hasan artık yayın falan da açarız.
Tamam.
Bir ara böyle. Eğer zamanımız da olursa. Ee, şöyle.
Abi hadi.
Getir. Getir içeri. İçeri getir.
Lan?
Çit bitti.
Nasıl?
Vallahi dur şunları kırayım bari.
Çubuk verin.
Yo yo dur dur. Bekle ben nasıl yapacağımı biliyorum. Biliyorum. Getir getir getir. Şuraya getir. Getir koy şuraya.
Gel. Açtı ya.
Al gel. Gir gir gel gel gel. Gir artık içeri. Tamam.
Abi bak.
<laughs> Şu köşeden çık.
Hangi?
Bekle kırıyorum. Çık. Elindekini bırak ama, elindekini bırak ama.
Kapat kapat.
<laughs> Neyse boşver. Tamam. Şimdi şuraya da kazayım.
Hadi şansım olsun.
Ne şans.
Yedim lan yumurtayı çünkü. Şu ikisini beslemek için bana ot lazım.
Ne?
Ot ot.
Ne oldu la?
Hani tavuklar bir şeye geliyor ya elimizdeki de.
Yani.
Ondan lazım.
Ha bende var bir tane, iki tane.
Bak.
Gel. Attım bak arkanda.
Bak. Yumurtamızı aldım. Sen sade. Ah yine çıkmadı ya.
Heh, tamam şimdi. Ee, odunlar nerede? Şöyle alayım. Şöyle koy koy koy.
Abi kaç dakika olmuş video?
Heh. Bakayım. on bir dakika daha var ya. Arkadaşlar bu arada bu böyle bitmeyecek. Ben videoların süresini yine uzatacağız. Uzatacağız. Uzatacağız diyorum, uzatacağız.
Kaç saat?
Ee, yirmi yirmiye uzatırız ya.
Tamam yirmi olsun bu dakika.
Bu yirmi olmasın. Çok uzun olur.
Niye?
Şimdilik bir on beş dakika olsun. Tamam mı?
Hadi hadi uyuyalım.
Hadi uyuyalım. Hem de niye kömürle uyuduysam. Neyse madene ineceğiz. Bir sonraki bölümde muhtemelen. Ben baya bir demir bulmamız lazım. Hiç, hiç demir bulmadım çünkü. Ve ben açım. on tane cam olmuş. Şunu ver. Baltam nerede? Baltamı al. Şöyle bir. Bir dakika şöyle bir. iki. Üç. Dört. Bir. iki. Bir. iki. Üç. Dört. Sonracıma. Şimdi Hasan ne yapalım sen seç.
Ha?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun. Tamam. Ee, arkadaşlar. Şimdi muhtemelen biraz geziye çıkacağız. Zaten ev iş yaptık. Olur mu Hasan?
Olur.
Tamam. Ben şu son eşyaları da bakayım ne var alabileceğimiz. Lay la lay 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 lay.
Zaten eve ışınlanabiliyoruz.
Işınlanmak değil ya, zaten şey var.
Ne?
Nedir ismi?
İşaretli misin?
Evet, işaretlemişiz. Sen çok uzaklaştın, sesin az geliyor.
Biliyorum. Abi.
Hı.
Biraz ot falan topla.
Tamam.
Sana dediğim otları topla, onlar yiyebiliyor.
Şey mi?
Gel.
Ekmek, ekmek falan mı yapamıyoruz?
Biliyorum. Ekersen.
Bence ekmek yapalım ya. Hem mantıklısı o. Hı. Bir tane buldum. İki oldu. Üç oldu. Ha. Evet, uzaklaştım, sesin gelmiyor çünkü.
Ah, daha yeni.
Hasan neredesin? Ha. Hasan'ın arkadan sesi geliyor. Ben de bir yandan sanki oyundan konuşuyormuş gibi sanıyorum. O yüzden arkadaşlar. Yoksa Hasan.
Hı?
Sesin geliyor değil mi? Ha, tamam, çok güzel.
Hı hı.
Hasan al, dört tane buldum. Al arkadan attım, haberin olsun. Ben gideyim o eti alayım, bayağı acıktım ya.
Tavuklar için. Abi oruçluyuz lan.
Aa doğru.
Oruçluyken çekiyoruz arkadaşlar bunu. Ne olur bir abone. Ne olur ki bir abone arkadaşlar.
Ha?
Oruçluyken çekiyoruz, ne olur bir abone artık.
<laughs> Evet.
Değil mi? Tavukları besliyorum ben.
Tamam besle. Lan.
Besleyemiyoruz.
Niye?
Bir tane şey yaptılar ya. Neredesin?
Ben bir dakika şey demir falan arayacağım. Sen gelmene gerek yok. Ne oldu?
Gördüm seni. Arkadayım.
Tamam gel.
Neredesin?
İşte sen diyorum gelme o yüzden.
Maya. Maya.
Hı.
Ya gördüm Maya.
Mağaranın üstündeyim.
Nasıl?
Arkana bak.
Yok.
Tamam gel.
Dedi hiç mi yok ya?
İşte yok burada. Gel gidelim başka yere.
Olsa kova yapacaktım.
Evet gel.
Çiftlik falan.
Tamam gel.
Gel.
Hadi.
Lay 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 lay. Gel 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 gel. Geliyorsun değil mi?
Arkadaşlar bu arada Fenerbahçeliler yorumlara bir kalp açık, Galatasaraylılar yoruma bir tane ay ya da abone açın.
Galatasaraylar da aynı şekilde. Şunu öldürmüyoruz.
Aa.
Koftacı Yusuf.
Aa Debi.
Ne hani hani? Bekle bende şey var.
Debi. Yayın içteyim.
Hani oh! Özmüştir baba.
<laughs> Düştü.
Evet.
Abi şu an bir şeydik. Aa dur.
Allah! Ne yapıyorsun?
<laughs> Suyu buraya akıtacaktım.
Suyu nasıl akıtacaksın?
Yukarı nasıl çıkacağız?
Çıkamayacağız.
Nasıl?
Muhtemelen ışınlanacağız. Eve ışınlanacağız.
Aa Debi.
Hayır hayır ölme ya. Hasan dur, sana ışınlanıyor.
No.
Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşuz oyunu. Oyunu durdurmuşuz diyorum. Şeyi. E, dakikayı. O yüzden şimdi devam edeceğiz. Hasan.
Ah.
Al üç tane demir.
Ver ver ver.
Al. Arkadaşlar yanlışlıkla durdurmuşuz kaydı. Ben şu kısa yolu en iyisi kapatayım. İki dakika beklerseniz. Oyunu kapattım. Ayarlar. Ee, heh, tamam. Yok bu değil, pardon. Çıkış, e, kayıt yok. Kısa yollar. Şu, iptal iptal. Tamam. Uygula. Tamam, çıkabilirim. Şimdi tekrardan devam ediyoruz. Şu demirler de pişsin. Bir set yapalım mı diyeyim. Sıkıldım ben de. Iı, aa, dur. Dur nasıl gireceğiz? Dur ben şuraya bir kapı yapayım ya. Odunum var mı? Yok. Odun. Odun. Hemen şunlardan bir iki tane alayım. İki tane yetmez ama. Yeter mi acaba? Bence bu serinin devam ettirelim değil mi Hasan?
Hı hı.
Haftada bir atmayı düşünüyoruz. Bence daha mantıklı. Hemen bir kapı şuradan. Çit kapısı, çit kapısı, çit kapısı burada. Meşe çit kapısı.
Tamam. Aa, şansıma ya. Yumurta yapsaydık daha iyiydi. Neyse. Şöyle bir M L G gelir mi? Hop. Geldi. Neyse. Ee, arkadaşlar bence burada videoyu bitirelim. Hasan da zaten burada tarla yapıyor. Bir sonraki videoda devam ederiz. O yüzden görüşürüz. Bay bay.